Bak gari, öldürmüş kaşları da. Kime saydırıyorsun içinden içinden? Bizim olana mı?
Ha?
Ye şunu ye.
Yok yemeyeceğim.
Yemeğe küsülmez, uykuna yemeği unuttun kaç gündür ye.
İstemiyorum Hacı amca ya.
Ye, ye kızım. Ye. Kötü kötü Barbaros'u mu düşünüp durun diyorsun?
Yo onu düşünmüyorum.
Niye düşünmüyorsun?
Niye düşüneyim Hacı amca?
Beni yanında koyuverip mesela ben düşünüyordum.
Ben düşünmüyorum.
Niye?
Çünkü... Çünkü ben Barbar'ı düşünmeyi kendime yasakladım. Onu düşündüğümde ağlamaya başlıyorum da ondan. Al işte ağlattın, mutlu musun ya?
Tamam tamam düşünme sen o her sen içeride yatan babanı düşün ya. O, onu hiç düşünme. Hiç düşünme onu. Şey düşün ya. Hı? Nazmiye'yi düşün.
<laughs>
<laughs> Şirkette Nazmiye'yi nasıl alt edemedik onu düşün sen. Emaneti nasıl da kaptırmadık.
Onu düşünüyorum zaten. Daha doğrusu Kara'nın elinde nasıl bir koz var da bir gecede Hüma'ya yüzük takıp Nazmiye Eyüboğlu'nun damadı oldu, onu düşünüyorum.
Nazmiye cadısını muma çevirecek koz ise senin dişin yara. Öğrenmek lazım neymiş?
Öğreneceğim. Öğreneceğim. Yıllarca salak gibi her şeyden habersiz yaşadım ben. Ama artık kendi çevirdikleri dolaplarda onları döndüreceğim. Hatta döndürmeye başladım bile.
Naz Hanım hoş geldiniz.
Nerede o şıllık? Çekil. Çekil! Lara!
Lara yok. Kara verelim.
Siz delirdiniz mi? Ne işiniz var burada? Lara gelip seni burada görse dayı.
Lara babasının yanında, hastanede. O yüzden buradayız zaten. Hüma, nasılsın hayatım? Gelinlik falan bakabildin mi?
Başlatma şimdi gelinliğine. Şirketime çökmüşsünüz, bir işe yaradığınız yok. Mahkeme o cahil sokak kızını başımıza dikti, bir sürü adam bir çare bulamıyorsunuz.
Çatal. Sustur şunu.
Yeğenim, bir sakin ol önce ya. Bak biz de burada o kararı nasıl iptal ettiririz diye çare düşünüyoruz işte.
O çareyi acil bulun. Lara. Çünkü o şıllık şirketin bana verdiği bütün kartları iptal ettirmiş.
Vay. Çöpe attığın bebeğe bak sen neler yapıyor. Tam bir intikam meleği ya.
Pamir neredesin lan?
Nerede olacak lan? Dur dur gel göstereyim sana gel. Bak burada bir samanlık var. Orada şu an yanıyor. Bak gel.
Lan?
Gel. Gördün mü? Gördün mü lan?
Lan Barbar! Lan!
Lan çatal şerefsizi. Senin bu itin var ya bayağı sadık ha sana. Yanmayı göze aldı, yerini söylemedi. Çok merak ediyorum lan. Peki sen köpeğine bu kadar sadık mısın? Ha? Yarım saat sonra eski mekanında ol. Yoksa senin bu itin cayır cayır yanıp geberecek.
Lan, lan delirme lan, delirme tamam.
Anladın mı?
Delirme lan, geleceğim. Çıkar lan Pamir'i oradan, çıkar.
Lan oğlum sen delirdin mi? Ne yapıyorsun lan? Çatal bize lazım demedin mi? Ne konuştuk seninle dün? Bu ne? Hani çeteyi çökertecektik?
Çökerteceğiz, çökerteceğiz. Ama benim kurallarımla, benim şartlarımla. Şimdi yanındaki o iti salıyorsun, ondan sonra anlaşacağız. Başka türlü anlaşma falan yok.
Senin bu oğlunla sayende nikah masasında terk edilen gelinin var ya, ikisi de birbirinden deli ha. Hastasıyım manyakların.
Ya bir yürü git lan, bir yürü git.